Sevgili meslektaşlarım, aynı şekilde Maarif modelinden sorularımızı çözmeye başladık. Devam edelim. Yukarıda verilen açıklamalar Maarif modeli okul öncesi eğitim programının hangi ilkesiyle ilişkilidir? Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam toplam 26 tane ilke var. Bu ilkeler gayet net, basit, somut ilkeler, korkmayalım. Şimdi sorumun köküne bir bakacağım. Şuradan kalemimin ucunu değiştireyim. Çocuk sosyal çevresiyle etkileşim içerisindedir. Eyvallah. Eğitim ortamları hem etkileyen hem de etkilenen yapıya sahiptir. Çocuğun sosyal kabulü olumlu karakter gelişimini destekleyecektir arkadaşlar. Hmm. Şimdi arkadaşlar burası biraz zor bir soru. Çünkü niye? Adana'daki çeldirici arkadaşlar, bu çeldirici Adana'daki çeldirici biraz sıkıntılı bir çeldirici. Sorumuzun cevabı arkadaşlar bakın şu kısım. Şuradan siyah kalemi alalım. Çocuğun sosyal kabulü olumlu karakter gelişimi destekleyecektir. Meslektaşlarım bu ifadeyi gördüğüm zaman bir çocuğun, bakın iyi dinleyin arkadaşlar. Bir çocuk olsun. Şimdi bu çocuk okulda, mahallede, bakın okul der, sınıf der ya da işte mahalle der. Bu çocuğun yaşam alanında bu çocuğun yetenekli de olsa, yeteneksiz de olsa, uzun boylu da olsa, kısa boylu da olsa, işte zayıf bir çocuk da olabilir, şişman bir çocuk da olabilir. Özellikleri ne olursa olsun arkadaşlar, bakın bu okul, sınıf, mahalle gibi ortamlar, bakın eğitim ortamları ne yapılacak arkadaşlar? Çocuğun gereksinimine göre hazırlanacak. Ve eğitim ortamlarında biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu çocuğun bireysel farklılıklarına göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Şimdi düşünsenize, benim bireysel farklılığım var arkadaşlar. Ne? Hocam ben örnek vereyim arkadaşlar. Matematiği çok seviyorum. Ben sayısal zekası gelişmiş bir çocuğum ve ben 5 yaşındayım. Ana sınıfına gidiyorum. Bu ortam ne yapılacak? Eğitim ortamı hem beni etkileyecek hem benden etkilenecek. Ve ben bu ortamda matematikle, sayısal çalışmalarla buluşabilmem lazım. Ve bu ortam benim bireysel farklılığıma hitap etmeli. Ya da sınıfımızda Asya diye bir kız var arkadaşlar. Asya arkadaşlar keman çalıyor.
Ve Asya örneğin arkadaşlar ritim çalışmalarını çok seviyor ve Asya sürekli dans etmek istiyor. Ben ne yapacağım? Bu sınıf ortamını hem eğitim ortamını hem Asya'ya göre oluşturacağım hem de eğitim ortamı Asya tarafından şekillendirilecek değil mi arkadaşlar? Ve biz Asya'nın sosyal kabulünün gerçekleşmesi için bu sosyal kabulde ne yapacağız arkadaşlar? Asya'nın bireysel farklılıklarını dikkate alacağız. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Burada milli ve manevi değer ya da işte eğilimlerle ilgili bir bilgi yok. Burada teknolojik bilimsel bir yapıdan söz etmemişiz. Büyük ihtimal arkadaşlar bu seçenek bu soruda en büyük çeldirici A olacaktı. Eğer burada arkadaşlar yapılmak istenenlerle ilgili örnek verelim arkadaşlar. Sınıfa ekstra bir materyal getirilmesi, bir etkinliğin farklı bir ortamda yapılması, çeşitli zenginleştirmelerden, çeşitli desteklemelerden bahsetmiş olsaydı soruda cevabımız Adana olacaktı. Ama burada herhangi bir zenginleştirmeden, herhangi bir desteklemeden bahsetmemiş. Burada demiş ki bireysel farklılıklara göre çocukların eğitim ortamında çocuk etkilenen ve etkileyen konumundadır. Biz çocukların bireysel farklılıklarını dikkate alırsak orada hem sosyal kabul gerçekleşecek arkadaşlar hem de olumlu karakter gelişimi olacak. Unutma, bireysel farklılıkları dikkate alırsan sosyal kabul, çocuğun toplum içinde benimsenmesini sağlayacaksın ve bu da çocuğun olumlu karakterini geliştirecektir. Cevabım Ceyhan oldu. Yeni soruda görüşmek üzere.